Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Emsile kitabını okumaya başlıyoruz. Emsile kitabı ilmi muhitlerde hüsnü kabul görmüş ve çokça tecrübe edilmiştir. Hassaten Osmanlı eğitim müfredatında Arapçayı öğrenmeye yeni başlayan öğrencilerin ilk okuduğu eserdir. Emsile kitabı bizim Mecmuatus Sarf diye isimlendirdiğimiz dört tane kitabın birincisidir. Bunlar sırasıyla Emsile, Bina, Maksut ve İzzi'dir. Bu dört kitapta Arapça dilinin kelime yapısının incelendiği ilim olan sarf ilmi sade ve basit bir üslupla kolaydan zora doğru incelenmektedir. Biz bu derslerimizde Kur'an Arapçası diye ifade ettiğimiz klasik Arapçayı öğreneceğiz. Klasik Arapça kelime bilgisi, cümle bilgisi ve anlam bilgisi başlıkları altında incelenir. Cümle bilgisini ve anlam bilgisini oluşturan ögeler kelimelerden oluştuğu için ilk olarak kelime bilgisinden yani sarf ilminden başlanır. Sarf ilminin içerisinde de bir hiyerarşi bulunduğu için ilk olarak sarf ilminin konularını temel düzeyde ele alan eserlerden başlanır. Emsile kitabı da bu eserlerdendir ve Emsile kitabı sarf ilminin konularını isim ve fiil başlığı altında ismin ve fiilin aldığı ekler neticesinde dönüştükleri anlamlar, bunların hangi kökten türedikleri gibi meseleler incelenir. Biz de buna uygun olarak dersimizin başlığını Arapça dil bilgisine giriş emsile şeklinde belirledik. Biz bu dersimizde dil öğrenilirken dikkat edilmesi gerekenler, Arapça dil ilimleri, sarfın tanımı, gayesi, konusu, kurucuları, emsilenin tanıtımı ve dersin işleyişi başlıklarını göreceğiz. Konulara girmeden önce İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi isnat edilen bir söz var. Şöyle söylüyor. İnnel arabiyyete vesiletun ilel ulumiş şer'iyyeti. Şüphesiz ki Arap dili dini ilimleri tahsil etmek için bir vesiledir. Burada İmam-ı Azam'ın bu sözünün arka planının doğru anlaşılması için kendimize bir soru sormalıyız. Biz neden Arapça öğreniriz? Arapça öğrenmemizin sebebi fıkıh, hadis, tefsir gibi şer'i ilimleri asıl kaynağından doğru bilgiye ulaşmak için tahsil etmektir. Biz tam bu noktada ilimleri iki kısma ayırırız. Bir alet ilimleri, bir de ali ilimler. Alet ilimleri dil ilimleridir. Dil ilimlerinde Arap dilinin kelime bilgisi, cümle bilgisi ve anlam bilgisi incelenir. Ali ilimlerde ise fıkıh, hadis, tefsir gibi şer'i ilimler incelenir. Bu şer'i ilimler Arap dili üzerine inşa edildiği için ilk olarak dil ilimlerinin tahsil edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin bu sözü artık bizim için daha anlamlı oluyor.
Zaten dikkat ederseniz İmam-ı Azam bu ifadesinde vesiletün kelimesini kullandı. Bir vesiledir anlamında. Yani bu ilimler, dil ilimleri aslında bir alettir, bir anahtar mesabesindedir. Dolayısıyla anahtar kapıyı açıyor ve kapıyı açtıktan sonra biz şer'i ilimlere ulaşıyoruz. Dersimizin ilk başlığı dil öğrenilirken dikkat edilmesi gerekenler. Burada altı esastan söz edebiliriz. Bunlar sırasıyla gramer, yazma, telaffuz ve konuşma, kelime bilgisi, okuma ve dinleme. Bunlar birbirine paralel olarak yapıldığı zaman da gerçekten çok ciddi bir seviye elde edilecektir. Bunlardan biri yapılmadığı zaman da veyahut da biri geç yapıldığı zaman da elde edilecek olan fayda biraz gecikebilir. Peki bu altı tane esas nasıl sağlanır? Biz bu altı esas neticesinde malumat elde ederiz. Bu malumatın bizde kalıcı olması için, malumatı doğru öğrenmemiz için neler yapabiliriz? Burada Arapçadan doğru bir şekilde faydalanmak için üç tane şeyden söz edebiliriz. Bunların zihinde daha kalıcı olması için şöyle kodlayabiliriz. Bu üç tane başlığın ilk harfi de M'dir. Yani üç tane M Arapçadan doğru bir şekilde faydalanmayı sağlar. Bunlar sırasıyla mütala, müzakere ve muhakemedir. Mütala derse önceden hazırlanmak demektir. Dersin faydalı bir şekilde gerçekleşmesi için önceden hazırlık elzemdir. Herhangi bir kaynaktan derste işlenecek olan kavramların, konuların öğrenilmesi dersteki canlılığı daha da arttıracaktır. Müzakere ise derste elde edilen bilgilerin ders sonrasında tekrar edilmesi demektir. Muhakeme ise mütalaa ve müzakere neticesinde elde edilen bilgilerin birbiri arasındaki irtibatının sağlanması ve aradaki ince nüansların, ince detayların fark edilmesidir. Aslında bu bir anlamda tahlildir. İşte bu üç tane esas düzenli bir şekilde yapıldığı zaman da biz elde ettiğimiz bilgilerin gerçekten bizde kalıcı olduğunun farkına varacağız. Diğer bir başlığımız Arapçada dil ilimleri. Dersin başında da söyledim. Arapçada dil ilimleri üç başlık altında inceleniyor. Kelime bilgisi, cümle bilgisi ve anlam bilgisi. Kelime bilgisi sarf ilmi diye ifade edilir. Arapça gramerin kelime yapısıyla ilgili dalı demektir. Nahiv ise cümle bilgisiyle ilgilenir. Bu da kelimelerin cümle içerisindeki sırasını inceleyen ilimdir. Belagat ise anlam bilgisidir. Kelimelerin cümle içerisindeki anlamlarını ve bu anlamların doğru ve etkili bir biçimde ifade ediliş tarzını inceler. Dersimizin aslında yapılmasının amacı sarf ilmi hakkında genel bilgiler elde etmektir. Peki biz bu başlık altında neler öğreneceğiz? Sarfın tanımını, sarf ilminin konusunu, amacını ve faydasını. Peki biz sarf ilmi hakkında genel bilgileri neden öğreniriz? Çünkü ilimlerin tasnif ve tanıtımına dair olan eserlerde ve belirli ilimler hakkında yazılmış olan pek çok eserin girişinde öğrencinin basiret üzere olması ve hedefinden saparak vaktini boş yere zayi etmemesi için okuyacağı ilim, tarifi, konusu, gayesi gibi çeşitli başlıklarla tanıtılır.
Bunun sebebi çoğu zaman ilme başladığı zaman da ne yapacağını bilmeyen biri farklı arayışlar içerisinde olur ve bu farklı arayışlar onu yanlış yollara sevk eder ve burada zamanını zayi eder. İşte e, ilme başlanılmadan önce tanımı, konusu, gayesinin öğrenilmesinin sebebi budur. Kişi vaktini boş yere zayi etmemesi ve o ilmi öğrenirken basiret üzere olmasıdır. Peki sarfın tanımı nedir? Biz sarfın tanımını bir sözlük anlamı bir de terim anlamı başlıkları altında inceleyeceğiz. Sözlük anlamı çevirmek, döndürmek, dönüştürmek ve değiştirmek demektir. Terim anlamı ise bir kelimenin aslının istenilen manayı elde etmek için değişik yapılara dönüşmesine sarf ilmi denir. Dikkat ederseniz hem sözlük anlamında hem de terim anlamında ortak olan bir ifade var. O da çevirmek, değiştirmek. Sözlük anlamında bu ifade daha geniştir. Terim anlamında ise biraz daha kısıtlıdır. Yani sözlük anlamındaki çevirmek herhangi bir şeyi çevirmek olabilir. Bu kamerayı çevirmek olabilir, telefonu çevirmek olabilir, kitabı çevirmek olabilir. Ama terim anlamında çevirmek birazcık daha dar anlamda kullanılıyor. Burada kök kelimeyi fiil maziye, yani geçmiş zamana delalet edecek olan fiile çevirmek kastediliyor. Arapçada mesela kök fiil nasran kelimesidir. Yardım etmek anlamına geliyor. Biz bu kelimeden yardım etti anlamını elde etmek için nasran kelimesinin harekelerini değiştiririz ve nesara olur. Artık bu geçmiş zamana delalet edecek olan fiildir. Başka bir örnek, gene nasran kelimesini ele alalım. Yardım etmek demektir. Biz bu kelimeden gelecek zamana delalet edecek olan fiili elde etmek için başına bir tane harf getiririz. Gelecek zamana delalet eder. Yani nasran kelimesinin başına y harfini getiririz ve bu artık gelecek zamana delalet eder. Yensuru olur ve yardım ediyor anlamına gelir. Modern dönemde sarf ilmine morfoloji denir. Bu tabi modern karşılığı ama klasik dönemde bu ilme sarf denmiştir. Peki sarf ilminin konusu nelerdir? Sarf ilminin konusu üç başlık altında incelenir. Sarf ilminin konusu kelime olduğu için konuları da tabii ki kelimelere göre üç kısma ayrılıyor. Birincisi kelimenin türleri bakımından, İkincisi kelimede yapılan değişiklik bakımından, üçüncüsü de kelimenin halleri bakımından. Biz emsile derslerinde kelimeni, e, biz emsile derslerinde kelimeyi türleri bakımından inceleyeceğiz. Yani e, fiil kaç kısma ayrılır, isim kaç kısma ayrılır, bunlar nasıl elde edilir gibi başlıklar altında kelimenin türlerini inceleyeceğiz. Peki sarf ilminin amacı, faydası nedir? Sarf ilminin amacı öğrenciye kelime kalıplarının halleri konusunda meleke kazandırmaktır. Bunun için öğrenciye bol bol fiil ve isim çekimleriyle alıştırmalar yaptırılır. Dikkat ederseniz burada kelime kalıplarının halleri ifadesi kullanıldı. Çünkü biz emsilede bir kelimenin kaç kısım üzerine geldiğini öğreneceğiz. Mesela elimizde bir kök kelime olacak ve bu kök kelimeden kaç tane farklı anlamları ifade edilen kelimeler elde ediliyor.
Bunları öğreneceğiz. Yani kök kelimenin hallerini öğreneceğiz. İşte bunun öğrenilmesi ve kişide meleke kazandırılması sarf ilminin amacıdır. Faydası ise bu melekeyi kazanan öğrencinin kelimelerin telaffuzunda ve yazımında hata yapmamasıdır. Hata yapmamanın bir fayda olarak kabul edilmesi, metinlerin okunmasında yanlış anlamların önüne geçilmesinden ileri gelmektedir. Yani doğru bilgiye ulaştırmaya vesile olmasıdır. Burada aslında gene az önce yaptığımız tasnifi zikredebiliriz. Biz ilimleri alet ilimleri ve şer'i ilimler diye, ali ilimler diye iki kısma ayırdık. Bunlar e, ali ilimler, fıkıh, hadis, tefsir gibi ilimlerdi. Alet ilimleri ise dil ilimleriydi. Yani doğru bilgiye ulaştırmaya vesile olmasıdır. Biz sarf ilminde meleke kazandıktan sonra ali ilimlere geçeceğiz ve ali ilimlerdeki metinleri okuyacağız ve bunlara doğru anlam vereceğiz. Eğer sarf ilmi doğru bir şekilde tahsil edilmezse, kelime kalıplarının halleri bilinmezse hangi kelime nereden türetilmiştir, anlamları nelerdir, yapım eki vesaire gibi şeyler aldığı zaman da e, fiil veyahut da isim e, nasıl değişiklik, değişikliklere uğruyor? E, Bunlar öğrenilmezse ali ilimlerdeki metinler doğru bir şekilde anlaşılamaz. Peki, kelime kalıplarının halleri dedik. Peki bu nasıl sağlanacak? Kelime kalıplarının halleri konusunda meleke kazanmak ise dört adımda incelenir. Aslında bu mütalaa ve müzakereyi nasıl yapacağımızı bize gösteriyor. Birinci adımda derste işlenilen konuların tekrarı ve ezberlenmesi gelir. İkinci adım ise derste işlenilen konulara uygun fiil ve isim çekimleri. Üçüncü adım çekimi yapılan kelimelerin not alınması. Dördüncü adım ise çekimi yapılan kelimelerin ve derste işlenilen konuların toplu tekrarı. İşte bu dört adıma riayet edildiği zaman da mütalaa ve müzakere ve bununla beraber muhakeme de ifade ettiğimiz tahlil yapılacaktır. Bunun neticesinde biz kelime kalıplarının halleri konusunda meleke kazanmış olacağız. Son olarak sarf ilminin kurucusu ise Muaz bin Müslim el-Harra'dır. Burada tabi kaynaklarda başka kurucular da zikrediliyor ama öne çıkan isim Muaz bin Müslim el-Harra'dır. Biz bu derste dil öğrenilirken dikkat edilmesi gerekenler, Arapça dil ilimleri, sarfın tanımı, gayesi, konusu, kurucuları, emsilenin tanıtımı ve dersin işleyişinden söz ettik. Burada İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin sözüne değindik. Burada ilimlerin alet ilimleri ve ali ilimler diye iki kısma ayrıldığından söz ettik. Daha sonra dil öğrenilirken dikkat edilmesi gereken altı esastan, Arapçadan doğru bir şekilde faydalanmak için mütalaa, müzakere ve muhakemeden söz ettik. Arapça dil ilimlerin üç kısma ayrıldığını, bunların sarf, nahiv, belagat diye yani kelime bilgisi, cümle bilgisi ve anlam bilgisi şeklinde üç kısma ayrıldığını söyledik. Sarf ilmi hakkında genel bilgiler başlığı altında sarfın tanıtımını, sarf ilminin konusunu, amacını ve faydasını gördük. Burada neden tanıtımı, konusu, gayesi gibi şeyleri öğrendiğimizden söz ettik.
Daha sonra sarfın tanı, tanıtımını, bunun sözlük anlamının ve terim anlamının neler olduğunu, sarf ilminin konusunun üç kısma ayrıldığını ve bu kısımlardan sadece kelimenin türleri bakımından olan kısmını emsile kitabında inceleyeceğimizi şöyle söyledik. Ve son olarak amacı ve faydasından söz edip bunun nasıl uygulanabileceğinden söz ettik. Bu aslında bir mukaddime dersi oldu. İnşallah önümüzdeki derste emsilenin konularına giriş yapacağız. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.